Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A101'den almış olduğum flamingo ve fil çalışması yapacağız. Öncelikle flamingomuzu öreceğiz. İçinden önce tarif kitapçığı çıkıyor. Bunu ayırıyorum. 2,5 milim tığ çıkıyor. Filim için göz, dikmek için iğnem ve iplerim elyafım çıkıyor bir miktar. Öncelikle flamingomuzu öreceğiz. Ben içinden çıkan tığla değil, kendi tığımla örüyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. Halkamın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Halkamı güzelce sıkıştırıyorum. İlk baştaki sık iğnemin tepesine batarak birinci halkamı tamamlamış oldum. Şimdi ilmeğe iki kere batarak 6 olan sık iğne sayımızı 12'ye çıkaracağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. İkinci sıramı da tamamlamış oldum. Şimdi bir sonraki sıramızda bir sık iğne bir artır yapacağız. Belirleyicimi takıyorum. Yeni başlayanlar için güzel oluyor. Şimdi bir sık iğnemi ördüm. Bir artırma yapacağım. Şuraya artırmamı yapıyorum. 1, 2. Şimdi yine düz bir sık iğne örüyorum. Bu sıramızda arkadaşlar bir sık iğne bir artır olarak tamamlayacağız. Toplamda 18 ilmeğimiz olacak. Örelim. Üçüncü sıramızdan devam edelim. Şimdi son artırmamı da yapıyorum. Bu sıramızda bir sık iğne bir artır yapmıştık. 18 sık iğnem oldu. Hemen diğer sırama geçiyorum. Yine bir sık iğne yaptım. Buraya yine işaretimizi takalım.
Bu sıramızda da 2 sık iğne yapıp bir artırma yapacağız. 2 sık iğnemi yaptım. Bir artırma yapıyorum. Bu sıramızda da tamamen 2 sık iğne düz bir şekilde sık iğne yapıp bir artırma yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sıra sonunda 18 olan sık iğne sayımız 24 olacak. Şimdi 5. sıramıza geldik. Burada da arkadaşlar 3 sık iğne yapıp bir artır yapacağız. Bu yer belirleyiciyle zor oluyorsa şöyle ipimizi geçirip de yapabiliriz. Yine ben şimdi burada 3 sık iğne yapacağım. 1, 2 ve 3. 3 sık iğnemi yaptım. Şimdi artırmamı yapıyorum. 1 ve 2. Sıra sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar 3 sık iğne bir artır yapacağız. 24 olan sık iğne sayımız sıra sonunda 30 olacak. Şimdi ben sıramı tamamlayacağım. Bu şekilde yapmamın sebebi de hani sizin de vaktinizi almamak. 3 sık iğne bir artırla sıramı tamamlayayım. Siz de örün, devam edelim. Evet, sıramı tamamladım arkadaşlar. 30 sık iğnem oldu. En son sıramızda 3 sık iğne yapıp bir artır yapmıştık. Burada ise 4 sık iğne yapıp bir artırma yapacağız. 2 oldu. 3 ve 4. Şimdi 4 sık iğnemi yaptım. Artırmamı yapıyorum. 30 olan sık iğne sayım da bu sıra sonunda da 36 olacak. Bu şekilde arkadaşlar 7 sık iğne bir artır olana kadar devam edeceğiz. Bu sıramızı da tamamlayalım. 4 sık iğne bir artır olarak sıramı tamamladım. 36 tane sık iğnem oldu. Şimdi de 5 sık iğne bir artır yapacağım. Burada da 42 tane sık iğnem olacak. 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğnemi düz bir şekilde ördüm. Şimdi artırmamı yapıyorum. Dediğim gibi sıra sonunda da 42 tane sık iğnemiz olacak. Bir üst sıradan devam edelim. Şimdi 8. sıramıza geçtik. En son 5 sık iğne bir artır yapmıştık. Bu sıramızda da 6 sık iğne bir artır olarak devam edeceğiz. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6. sık iğnemi yaptım. Artırmamı yapıyorum. Bir önceki sıramızda 42 tane sık iğnemiz olmuştu. Bu sıra sonunda da 48 tane sık iğnemiz olacak. Sıramızı tamamlayalım, devam edelim. 8. sıramı tamamladım. Şimdi 9. sıramızdayız. Burada da 7 sık iğne yapıp bir artırma yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 7. sık iğnemi de yaptım. Artırma yapacağım. Bu bizim 9. sıramızda arkadaşlar. Toplam 54 tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. 10, 11, 12 ve 13. 4 sıra boyunca arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan 54 tane sık iğnemizi örelim. Daha sonra videomuza devam edelim. Şimdi 4 sıra boyunca 10, 11, 12 ve 13. 4 sıra boyunca şu yer belirleyicimi çıkarıyorum. 54 tane sık iğnemi ördüm. Şimdi 14. sıramızdayız. Burada da 36 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, ikinciyi ördüm. Tekrar takıyorum. 14. sıramızdayız. Burada 36 tane sık iğne öreceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 36. sık iğneye kadar örelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, 36 tane sık iğne ördüm. Geriye kalan 18 tane sık iğnemi boş bırakıyorum. Şuraya ilk başladığım yere sıramın başına batıyorum arkadaşlar. Burayı boyun için bırakmış oluyoruz ve bir sık iğne yapmış oldum. İlmek belirleyicimi çıkardım. Şimdi arkadaşlar bu sıramızda 8 sık iğne, 15. sıramızdayız. 8 sık iğne bir artır yapacağız. Benim 2 oldu. Bakın şurayı, daha sonra burayı tamamladıktan sonra buradan 18 tane düz bir şekilde boynumuzu öreceğiz. Şimdi 8 sık iğne bir artır yapacağız. 2 sık iğne ördüm. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğnemi ördükten sonra bir tane artırma yapıyorum. 1 ve 2. Sıra sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar 8 sık iğne bir artır yapacağım. Hemen şuraya da ilmek belirleyicimi takıyorum. Bu sıramızı tamamlayalım. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, 8 sık iğne bir artır olarak sıramı tamamladım. Şimdi 16. sıramdayım. Burada da 9 sık iğne yapıp bir artır yapacağız. 2, bakın şurayı örmüyorum. Şuradan devam etmiştim. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 sık iğne ördüm. Bir artırma yapacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Örelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, 9 sık iğne bir artır olarak sıramı tamamladım. 16. sıramı. Şimdi 17 ve 20. sıra dahil hiçbir işlem yapmadan 44 tane sık iğnemizi örelim. Daha sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, 17, 18, 19 ve 20. 4 sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan 44 sık iğnemizi düz bir şekilde ördük. Şimdi 21. sıramızdayız. Buradan sonra eksiltmelere başlıyoruz. Şimdi 9 sık iğne yapıp bir eksilt yapacağım. 8 sık iğne yapıp bir eksilt, 7 sık iğne yapıp bir eksilt. Bu şekilde devam edecek. Yani bir sık iğne yapıp bir eksilte kadar bu şekilde devam edelim. Daha sonra bitişini beraber yapalım. Şimdi ben 9 sık iğne bir eksilt yapıyorum. 7, 8 ve 9. 9 sık iğne yaptım. Şimdi 9 sık iğne yaptım. Bir eksiltme yapacağım. Birinci sık iğnemin önünden, diğer sık iğnemin de önünden alarak eksiltmemi yapmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar burada hiçbir değişik bir işlem yapmayacağız. Bir sık iğne bir eksilte kadar bu şekilde eksiltmelere devam edeceğiz. 9 sık iğne bir eksilt, 8 sık iğne bir eksilt, 7 sık iğne bir eksilt, 5 sık iğne bir eksilt olarak devam edeceğiz. Bir sık iğne bir eksilte kadar yapalım. Daha sonra videomuza devam edelim. Tabii eksiltmeleri yaparken de içini doldurmayı unutmayalım. Ağzımız yani örgümüz daraldıkça, eksiltmeleri yaptıkça mutlaka içini dolduralım. Sıkıca güzelce dolduralım ki oyuncağımız güzel olsun. Bu şekilde hem eksilterek hem doldurarak sonuna kadar gelelim. Daha sonra boyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sık iğne bir eksilte kadar yaptım, tamamladım. Yani en son iki sık iğne bir eksilt yaptım. Şimdi bir sık iğne bir eksilt yapacağım. İçini de gördüğünüz gibi doldurdum. Bir sık iğnemi yaptım. Şimdi eksiltmemi yapıyorum. Eksiltmemi bir. Şimdi yine bir tane düz yapıyorum. Sık iğne. Bu ikinci yapışım. 2 oldu. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. 3. Şimdi üçüncü eksiltmemi yapacağım.
İyice daraldığı için biraz zor oluyor. Birinci sık iğnemin önünden, ikincisinin de önünden alarak üçüncü eksiltmemi de yaptım. Şimdi 4 yapacağım. Dördüncü sık iğnemi yaptım. Ve dördüncü eksiltmemi de yapacağım. Sonra ilmek kaydırma yaparak ağzımı iyice kapatacağım. Yani örgümü tamamlayacağım. Tamam. Şimdi bir buradan alıp ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen yanındakinden alarak yine ilmek kaydırma. Bu şekilde iyice deliğimizi kapatacağız. Çok düzgün olmuyor ama önemli değil. Çünkü buraya gagasını dikeceğim. Şu önemli olan ağzını iyice kapatmış olmak. Bir tane daha yapayım. Olmuş. Bir tane daha yapacağım şuradan. Tekrar ilmek kaydırma yaptım. Zincirimi çektim. Ve ipimi kesiyorum. Bunu da şöyle içinde kaybedeceğim arkadaşlar. Önce yakınlardan alalım biraz. Şuradan alarak bu şekilde içinde kaybedeceğim. Şimdi arkadaşlar burayı tamamladık. Buraya dediğim gibi gagasını yapacağız. Şimdi boynunu dikeceğim. Boynunu örmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, gagamızı tamamladık. Şimdi boynumuza geçeceğiz. Ben şu yan taraftan başlıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. 2. Burada 24 sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan 18 tane sık iğnemizi yapacağız. 3. Bu ipi de arada yürütüyorum. 4, 5, 6, 7. Şimdi arkadaşlar şu tarafının açıklarını kapatmak için şöyle yapıyorum. 7 tane sık iğne yaptım. Şuraya batıyorum. Bir tane çekiyorum. Bir ip alıyorum. Şunu çekeyim. Şimdi tekrar şuraya batıyorum. Tam şuraya. Yine buradan da bir tane ilmek alıyorum. Ve üçünü aynı anda çekiyorum. 7 7 8 oldu sık iğne sayım. Şimdi yine şuradan da ilmek çekiyorum. İlmek alıyorum. Şuradan alıyorum. Boyun kısmı açık kalmasın diye. Yine bu üçünü beraber çekiyorum ve 9 oldu.
9 oldu. Şimdi devam ediyoruz. Şurayı kapatmış olduk. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Şimdi 18 tane sık iğnemi ördüm. İlk başladığım yere ilmek kaydırma yapacağım. Daha sonra kaydırma yapmadan döne döne örmeye devam edeceğim. Şimdi hemen tekrar ikinci sırama geçtim. 1. Gördüğünüz gibi şurası açık olmasın diye buralarda üçlü aldım. Ama 18 tane sık iğne sayımı bozmadım. Şimdi arkadaşlar 18 tane sık iğnemizi hiçbir işlem yapmadan 24 sıra boyunca öreceğiz. Tabi ördükçe burayı doldurmayı unutmayalım. Daha sonra videomuzun finalinde görüşelim. Evet arkadaşlar, 24 sıra boyunca hiçbir işlem yapmadan 18 tane sık iğnemi ördüm ve boynumu bitirdim. Bu videomuzda kafasını ve boynunu örmüş olduk. Bir sonraki videomuzda inşallah gövdesini öreceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.